Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bakalım mı ilişkisinde engelleri olanlar, aile, mesafe, üçüncü kişi engeline takılanlar. Bakalım bu engeller ortadan kalkacak mı? Sorunlar çözülecek mi? Bu bir kolektif açılımdır. Zamanlı, zamansız herkese niyetlidir. Ee, kanalıma abone olup yorumlara aldık kabul ettik yazmayı unutmayın. Bakalım kartlar bize neler söyleyecek. Evet, kartları konuşturuyoruz ve kartlar asla yalan söylemez. Doğru kişinin elindeyse. Şimdi bakın, şeytan kartı bize ilişkinizde e, engeller olduğunu gösteriyor. Ayrıl barışlar olmuş, hayal kırıklıkları yaşanmış, sonra birbirinize olan sevginiz ağır basmış, güven, şüphe, kıskançlık duygunuz var, emekleriniz var, biraz inatlaşma, biraz anlaşmazlıklar ama beklentileriniz var, bazı kararlar alacaksınız. Bu kararlar sizin dünyanız için, sizin hayalleriniz için güzel olacak diyebilirim. Ee, bakın ilişkiniz güçlenecek, aşk kartımız geldi, şifa enerjimiz geldi, engeller kalkacak, ilişki güçlenecek çünkü birbirinizi seviyorsunuz. Beyaz atımız yine burada ve el ele olma, kavuşma, engelleri ortadan kaldırma olarak açıldı kartlar arkadaşlar. Ee, bu video çok güzel oldu şu an açılımda. İnşallah aranızdaki mesafe, aile ve üçüncü kişi engellerini en kısa sürede kaldırırsınız diyelim. Ee, bir başka videoda görüşmek üzere. Ee, ve lütfen yorumlara size uyan kısmını e, aldık kabul ettik diyerek kendinize olumlamayı asla unutmayın. Başka bir videoda tekrar görüşelim. Sizin de video önerileriniz varsa kolektif açılımlarımla ilgili onları da yazabilirsiniz. Hoşça kalın.